Herkese merhabalar. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, dünyanın aynı zamanda en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarından herkese merhabalar. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi yirmi üç derece ekranlarında susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini, Türkiye'nin eğitimcileriyle yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü çocuğun üstün yararı ve ana öznemiz çocuk. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğumuz var. Çocuk demişken çocuk gelişimi uzmanı, benim için ve Türkiye için önemli isimlerden biri Emine Ergün. Emine Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Sizi bu saatlerde bile böyle enerjik görüyoruz. Herhalde böyle ya çalışmaktan enerjiyi alıyorsunuz ya da çocuklardan enerji alıyorsunuz. O güzel yüzünüz her zamanki gibi gülüyor. Gülmeye de devam etsin. Siz güldükçe anne babalar ve çocuklar da gülüyor.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, hem çocuklarla çalışmanın verdiği bir enerji var. Bir de size ve izleyicilerimize olan saygımdan dolayı da mümkün olduğunca iyi görünmeye çalışıyorum.
<laughs> Hocam çok teşekkür ediyorum. Şu an bizi yirmi üç derece ekranlarında yüz binlerce kişi izliyor. Önemli bir konu. Biz e, son beş aydır ilk üç ayında dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecrasıydık. Son üç aydır dünyanın en fazla takip edilen bir Türk hesabı olarak Twitter'da haber sosyal mecrasıyız. Bu niye önemli? Bugün önemli bir konumuz var. Sosyal medya.
Evet.
Sosyal medyanın oluşturduğu mükemmel ebeveyn baskısı. Bana sorarlarsa gerçi kargaya yavrusu şahin gözükür ama kişi kendisine de öyle görükür. Ben çok iyi bir baba olduğumu düşünüyorum ya da elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığımı düşünüyorum ama şöyle bir şey var anlayabildiğim kadarıyla sizinle olan konuşmalarımdan ya da ben sizi sosyal medyadan da takip ettiğim kadarıyla insanlar evet doğası gereği Aristotelesçi anlamda mükemmel olmaya yönelir falan ama hocam mükemmel ebeveyn var mıdır? Mükemmel anne ya da baba olunabilir mi? Böyle bir şey mümkün mü?
E, annelik babalığı bir kenara koyarsak mükemmel bir insan var mı? Mükemmel bir canlı var mı? Yok. O zaman, eee
Emine Ergün hocam, bizim benim kızım öyle söylüyor. Emine abla mükemmel diyor, bilmiyorum. <laughs>
Teşekkür ederim. O bana olan sevgisinden öyle söylüyordur ama mükemmellik hiçbir, eee, kelimenin önüne getiremeyeceğimiz bir sıfat. Çünkü çok, eee, büyük anlamlar, eee, barındıran bir sıfat olduğu için çok kıymetli olan anne babalığın önüne de aslında getirmememiz gereken bir sıfat mükemmellik. O yüzden biz mükemmel değil de mümkün olan ebeveyne odaklanmayı hedefliyoruz. Yaşam koşulları içinde o anne baba için mümkün olan neyse ona odaklanırlarsa aslında çok daha dinamikleri de iyi yönetecekler, daha da mutlu olacaklar.
Hocam felsefi anlamda düşündüğümüzde örneğin ya da işte bunu bilimsel anlamda da yaklaştığınızda örneğin bıçak bir alettir. Bu bıçağı bir insana zarar vermek için de kullanabilirsiniz. Ameliyat edip yaşamını daha iyiye götürebilmek için de. Örneğin biz genelde haftada yaptığımız on dört yayında işte eğitim teknolojileriyle ilgili konuşuyoruz. Acaba Türk eğitim sisteminin ihtiyacı olan şey akıllı teknolojiler mi, akıllı eğitimciler mi? Şunun için söyleyeceğim. Bir şeyin nasıl kullanıldığı çok önemli bir şey. Sosyal medya evet çok önemli bir şey. Yani bu saatte Türkiye'de yüz binlerce kişi Emine Ergün'ü izleyip çocuklarıyla ilgili faydalı bilgilere sahip olabiliyor. Ama bir taraftan da sosyal medyanın olumsuz yönleri var. Bizim konumuza tekrar dönecek olursak sosyal medya niye böyle bir baskı oluşturuyor? Siz ne görüyorsunuz durduğunuz yerden?
Eee, ben iki taraflı bakıyorum bu olaya. Bir uzman tarafından bakıyorum, bir de anne baba tarafından bakıyorum. Uzman tarafından baktığım zaman tabii gerçekten uzman olanları bir kenara koyuyorum. Çünkü birazdan söyleyeceğim şeyi gerçekten uzman olanlar yapmıyorlar.
Hı hı.
Uzmancılık oynayanlar veya sosyal medyanın gücünü arkasına alıp takipçi sayısını arttırmaya çalışanlar sosyal medya üzerinden anne babalarda bir duygu sömürüsü oluşturmaya çalışıyorlar. Anne babalığı öyle bir noktaya koyuyorlar ki çocuk senin için en kıymetli hazine. Çocuğunu hayatının merkezine koyacaksın. Artık sen yoksun, artık çocuğun var ve onun için yaşayacaksın gibi bir algı oluşturup çocuğu üzmeyeceksin, ağlatmayacaksın, ne istiyorsa yapacaksın. Sen şunu mu istiyorsun? Bu çocuk büyüdüğü zaman seninle ilgili mutsuz çocukluk anıları mı olsun istiyorsun şeklinde öyle bir dramatizasyon kurguluyorlar ki ve bunu o kadar, e, ikna edici bir dille yapıyorlar ki anne babalar bunları dinledikleri zaman önce endişelenmeye başlıyorlar ve kendilerini sorguluyorlar. Ben çocuğumla oynayamıyorum, ben çocuğuma vakit ayıramıyorum, ben işte onu ağlatıyorum, her istediğini yapmıyorum, ben herhalde kötü ebeveynim duygusu başlıyor anne babalarda.
E, bu öyle bir hal aldı ki Şahin Bey, takipçi arttırmak ve paylaşılmak adına anne babaların maalesef ki bam teline basılıyor. Anne baba çerçevesinden baktığım zaman durum nasıl? Evet, anne babalar bunun farkındalar bir yönüyle ve bunu fark eden anne babalar gerçekten bilgi, doğru bilgi, bilimsel bilgi veren sayfaları takip edip diğerlerini eliyorlar. Ama biz Türk toplumu zaten duygusal bir toplumuz. Bizim izlediğimiz dizilere, filmlere, programlara baktığınız zaman hep bir dram var, hep bir üzüntü var. E, bunu bir de bizim ebeveynliğimiz ve çocuklarımız üzerinden yaptığı zaman sosyal medya çabuk kapılıyoruz buna ve bundan kaynaklı evlerin dinamikleri alt üst olmuş durumda. Şu anda bana sorsanız bana haftada gelen çocuklar içinde her hafta minimum on on beş tane çocuk sınırsız, kuralsız evin hakimiyetini ele geçirmiş şekilde geliyor ve bunun da sebebi sosyal medyanın anne babalarda oluşturduğu baskı. Çünkü anne babalar diyor ki hocam bir, e, hesap vardı, onu takip ediyordum. O dedi ki dört yaşına kadar evin hakimi çocuk olacak. Çocuğa dört yaşına kadar hayır demeyeceksin. Hocam bir hesap vardı, onu takip ediyordum. O dedi ki işte çocuğunuzu kesinlikle ağlatmayacaksınız. Biz şimdi fark ediyoruz yaptığımız hataları. Bu çocuk dört yaşına geldi ve bizi hiç ciddiye almıyor diye koşa koşa geliyor anne babalar ve bu çığırından çıkmaya başladı maalesef ki.
Hocam bir taraftan da düşündüğünüzde evet, sosyal medyanın olması, yasama, yürütme, yargı bağlamında üç temel güç var, güçler ayrılığı anlamında. Dördüncü temel güç dünyada medyaydı. E, medyada da dünyada özellikle küreselleşmenin etkisiyle beraber dünyanın her yerinde bu böyle. Tırnak içerisinde yandaş, candaş medyalar oluştu. Bunda da sıkıntı yok. Evet, sosyal medya bağımsız bir medya oluşturuyor ama şöyle de bir şey var. Geçenlerde ben bu konuyla ilgili bir konferans vermiştim bir felsefeci, bir eğitim felsefecisi olarak. Sosyal medyada da yaşamın her alanında da epistemik bir bilgi kirliliği söz konusu. Şimdi epistemik otoriteler var. Siz çocuk gelişimi uzmanısınız. Gayet mütevazi davranıyorsunuz. Ama oysa ki sizin attığınız bir tweet'in ya da Instagram'daki bir Reels'in, gönderinin e, milyonlarca paylaşılması gerekiyor. Ya da ben eğitimle ilgili ya da çok değerli hocalar alıyorum. Yani alanın uzmanı, alanın uzmanı o konuyla ilgili bir tweet atıyor ve alanın uzmanının bin tane takipçisi var sadece Twitter'da. Tweet'i elli yüz görünüyor ama diğer taraftan birisi onun başına X siyasi partinin, Y siyasi partinin adını koyup ötekileştirip işte daha şiddete dayalı, daha böyle kızgınlaştırıcı bir tweet attığında bir bakıyorsunuz bir milyon görüntülenme almış. İşte sosyal medyanın da böyle bir yanı var. Bir epistemik bilgi kirliliği var. Epistemik otorite kim? Evet, Emine Ergün çocuk gelişimiyle ilgili bir şeyler söylüyor ama şimdi ben sıradan bir veli olduğumda sosyal medyaya girdiğimde binlerce hesap var. Hangisinin gerçek bilgiyi verdiğini bilemediği için böyle bir kirlilik var. Buna benzer bir konuyu da geçen hafta bir başka konuğumuzla konuşmuştuk. Fenomen öğretmenler.
Şimdi sosyal medyayı çok iyi kullanan öğretmenler var. Evet, tabii ki kullansın öğretmenler sosyal medyayı ama işte sınıftan o öğrenci görüntülerini alıp böyle çok popüler bir şekilde ortaya koyduğunuz vakit e, bu bir süre sonra e, veliye, e, çünkü veli sıradan orta sınıf bir insan, onun gösterdiği eğitim böyle çok üst bir şeymiş gibi geliyor ama gerçek olan o değil. Böyle bir yanı var. Peki bunların ortasında siz az önce sözünü ettiklerinizden hareketle de biraz değindiniz ama biraz daha de- detaya girmek istiyorum. Bu anne ve babalar üzerinde nasıl bir baskıya yol açıyor? Yani nasıl, ne yaşanıyor tam olarak? Yani evet, dört yaşında çocuk otorite, anne baba kendi otoritesini mi kaybediyor ya da kendi krallığını kurdurtup paşam, prensim, prensesim deyip orada yönetilmeye başlayıp sizin o meşhur kitabınızdaki sınırlar kitabınız var. Sınırları teslim mi ediyor? Bir ülkenin anahtarını mı veriyor? Ne oluyor?
Maalesef, maalesef tam olarak böyle oluyor dediğiniz gibi. Hakikaten evin anahtarını çocuğa veriyorlar. Eee, şimdi, eee, demin söyledikleriniz çok doğruydu. Oraya bir dönüş yapıp sonra buraya geleceğim. Anne babalar sosyal medyada dediğiniz gibi pek çok hesap var. Ayırt etmekte çok zorlanıyorlar. Ben diyorum ki o sosyal medya hesabının künyesine baksınlar. Şimdi orada kişiyle ilgili bilgiler var ya, açıyorum bakıyorum, yazmış oyun terapisti, hipnoterapist, eee, yaşam, eee, koçu, kişisel gelişim uzmanı, işte bilmem, ya bir insanın bu kadar çok ünvanı olamaz zaten.
Hı hı.
Şimdi biz, benim bir tane ünvanım.
Hocam doğru mu anladım hocam? Her şey olmak hiçbir şey olmaktır aynı zamanda.
E, ben bunlara ne diyorum biliyor musunuz? Hertolog bunlar. Hani psikolog var ya, bunlar da hertolog. <chuckles>
Hocam o, o tırnak içerisinde başka yere de gider. Doğru söylüyorsunuz.
Ben kibarını söylüyorum. Hertolog. <chuckles>
Siz incinmişsiniz dediniz kibar bir şekilde.
Aynen öyle söylüyorum. İşte bu hertologlara çok itibar etmemek lazım. Ya bir insan mesela çocuk alanında çalışıyorsa ya erken çocukluk çalışıyordur ya da sıfır on sekiz yaş çalışıyordur.
Tabii.
Şimdi çocuk danışmanlığı yapıyor, vajinismus yapıyor, aile terapisi yapıyor. E bu böyle, hani Cem Yılmaz'ın bir esprisi var ya, little little in the middle. Böyle olmaz bu iş yani. Bir yerde uzmanlaşırsın, mesleki sınırlarının olması gerekir. O yüzden o künyelere baksınlar. Şimdi ben bazen önüme videolar düşüyor Şahin Bey. Şöyle başlıyor video. Çocuğunuzun gelişiminin normal olduğunu gösteren üç belirti. Bir, sizinle inatlaşıyorsa. İki, hayatı size zindan ediyorsa. Üç, size karşı geliyorsa bilin ki gelişimi çok iyidir. E kardeşim şimdi bu çocuk bunları yapıyorsa bu çocuk uyumsuz demektir. Davranış ve uyum problemi var demektir. Sen niye bunu gelişime bağlıyorsun? Niye insanların aklını bulandırıyorsun?
Hocam ya da özerklik duygusuyla özerk olmak başka bir şey.
Bunlar
Çok ince bir çizgi var orada. Yanlış mı düşünüyorum?
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü biz size geldiğimizde bile ben şunu çok net görüyorum. Siz Ben çocuk gelişimciyim. Bundan sonrası çocuk psikiyatristinindir. Bundan sonrası çocuk psikoloğunundur. Bakın psikoloğun bile demiyorsunuz. Yani ya da işte bundan sonrası duyu bütünlemecinindir. Ya da bunu ben söyleyebilirim ama bundan sonrasını psikiyatrist görebilir ya da şu görebilir. Ama galiba bu uzmanlaşama, ama bunun bir kontrol mekanizması da yok sosyal medyanın. Ola, hani o çok değişik bir şey.
Yok. Yok, maalesef kontrol mekanizması yok. Çünkü bir iki sertifika alıyorlar ya da işte ön lisans mezunu oluyorlar, açık öğretim mezunu oluyorlar. Kimse demiyor ki kardeşim sen nereden mezun oldun, senin uzmanlığın ne? Şimdi uzman olmak için bile bir yüksek lisansa ihtiyacınız var ki bir üniversite size diyecek ki evet bu kişi bu alanda uzmanlığını tamamlamıştır.
Tabii, tabii, tabii.
Onlar dahi yok. Hatta maalesef çoğunun lisans eğitimi bile yok ama ağızları çok iyi laf yapıyor. E şimdi bu yeterli bir şey değil bilgiyi aktarabilmek için. E bir de şu taraf var, ebeveynlik deneyimlerini aktaranlar var. Instagram anneleri, Instagram babaları var bir de. İşte ben tuvalet eğitimini böyle böyle yaptım. Siz de şöyle şöyle yapın. İyi de o senin aile dinamiğin, o senin çocuğunun dinamiği. Bu herkese uymaz ki. İşte bu
Her çocuk biricik çünkü. Biricikliğinden hareket ederseniz onun olması, ama bu defa şöyle oluyor. Sıradan veli onu ya da sıradan anne baba onu izlediği zaman şuna da kapılabilir hocam. Benim çocuğum aslında çocuğu gayet normal. Ya benim çocuğumda bu niye yok ya da bu niye vara da onu dengeleyemez sıradan veli.
Hah, işte demin dediğiniz noktaya geliyoruz. Anne babaları nasıl etkiliyor kısmı. Anne babalar iki noktada kendilerini sorguluyorlar. Bir, ben hiç iyi bir anne baba değilim. İki, benim çocuğumda bir problem var. Bak onun çocuğu yapıyor, benim çocuğum yapmıyor. Şimdi videolar atıyorlar anneler babalar. Oturmuş bir buçuk yaşındaki çocuk güya otuz dakikadır etkinlik yapıyor masa başında. Bunu izleyen anne diyor ki benim çocuğum iki dakika oturmuyor. Bak milletin çocuğuna nasıl oturuyor. Ben de diyorum ki sevgili anne babalar, kurgu izliyorsunuz. Bakın bunları yapmak hiç zor değil. Bir kesit görüyorsunuz siz orada. İnanmayın bunlara. Her çocuğun özellikleri birbirinden farklıdır. Öyle bir noktaya geldik ki Şahin Bey, şöyle enteresan bir şey anlatayım size. Bu sene çok, çok fazla anaokulu seminerine gittim bu sene.
Lütfen, lütfen.
Seminerlerden bir tanesinde sunumumu yaptım. Sonra dedim ki velilere sormak istediğiniz bir şey var mı? Bir anne el kaldırdı. Hocam dedi, ben sizi daha önce tanımıyordum. Anaokulumuz sizinle seminer yapacağını söyleyince sizi sosyal medyada şöyle bir araştırdım. Paylaşımlarınıza baktım. Bir tane paylaşımınız nedeniyle bugün buradayım dedi. Hangi paylaşım dedim? Şöyle bir şey yazmışım bir gün. Çocuğunuzla günde kaç saat oynamalısınız? Bazen bir saat, bazen yirmi dakika, bazen hiç. Hocam hiçi hiç kimse söylemiyor dedi. Herkes diyor ki otur oyna, çocukla oyun oyna, çocuğu reddetme, sabaha kadar oyna. Bir tek siz bazen oyun oynamayabilirsiniz demişsiniz. Ben onun için buradayım dedi. Çünkü insanlar şu normalliğe hasret kaldılar maalesef ki. O kadar her şey mükemmel gösteriliyor ki normal kalmadı.
Bir de orada galiba hocam ne kadar e, ben sizin kitaplarınızı da dikkatle okuyan birisiyim, kütüphanemde de var. Ne kadar oynadığınızdan ziyade ne kadar etkili olduğu dönem. Yani üç saat dört saat oynarsınız, hiçbir şey oynamazsınız ama yarım saat bir saat vakit, çünkü çağdaş dünyada anne ve babalar çalışmak zorunda ve çocuklar için de çalışıyorlar aynı zamanda. Yani şöyle bir vicdan azabına da gerek yok. Hani yeterince zaman geç, etkili vakit geçirirsiniz. Yeterince odur galiba benim sizin söylediğinizden anlayabildiğim. Burada şöyle de bir problem var hocam az öncekinden hareketle. Türkiye'nin ve Ankara'nın çok etkili, ben biliyorum sizin ne kadar çok sahada olduğunuzu, size birebir gelen çocukların haricinde de o anaokulu seminerleriniz ve vesaire, hem WhatsApp durum bildirimlerinizden hem de sosyal medyanızdan takip ediyorum ve çok önemsiyorum. Çünkü siz orada gittiğiniz anaokullarında velilere ve öğretmenlere dokunarak aslında canlara dokunuyorsunuz, çocuklara dokunuyorsunuz doğal olarak ve sahadan da veri topluyorsunuz. Benim bir başka gözlemim, bu sözünü ettiğimiz az önceki bütün her şeyin ışığı altında o bilgi kirliliği, sosyal medyada o oluşan baskı, bu maalesef bazı meslektaşlarımıza, eğitimcilere, öğretmenlere de yansımış vaziyette. Bir bakıyorsunuz öğretmen sınıf öğretmeni örneğin. Tabii ki ben sınıf öğretmeni değilim ama ben eğitim bilimciyim. Şimdi öğretmen bir öğrenciye bakıp hemen iki dakikada işte anne babayı karşısına alıp sizin çocukta D İ H P var, dikkat eksikliği, hiperaktivite var nokta, ya da işte sizin çocuğa işte diğer taraftan yaklaştığınız vakit şu yapılmış, bu yapılmış ya da çocukta bu var gibi işte hemen duyu bütünlemeye götürün. Şimdi bir çocuk gelişimi uzmanı ya da bir çocuk psikiyatristi bir tanı koyabilir. Tanı koymakta zorlanmasına rağmen olabilir ihtimal dahilinde kesinlik belirtmeden şu şu yapılabilir diyebilir. Bir öğretmenin bir çocuğa hemen bakıp bir iki gözlemle işte velinin evde çocuk bunları yapıyor mu yapmıyor mu, sınır problemi var mı yok mu bunlara bakmadan direkt tanı koyması ya da tanıyı koymuş direkt çözümüyle beraber duyu bütünlemeye götürün vesaire. Yanlış mı düşünüyorum? Bunlar hani çok güzel hareketler değil bu. Yani belki iyi niyetli yapılan şeyler ama öğretmen de olsa öğretmen onun tanısını koyamaz ki. Öğretmen okul rehber öğretmenine yönlendirir. Okul rehber öğretmeni bakar. O da ilgili uzmana yönlendirir. Uzman da ilgili uzmana yönlendirir. Yanlış mı düşünüyorum? Yanlış mı okuyorum ya da?
Yo yo doğru söylüyorsunuz. Zaten Türkiye'de bir durumu tanımakla bir durumu tanılamak birbirine karışıyor. Tanımak başka bir şeydir, tanılamak başka bir şeydir. Şimdi mesela biz de çocuk gelişimciler tanıyoruz. Otizm tablosunu görünce aa diyoruz. Bu tablo otizm tablosu, tanıyoruz biz bunu diyoruz. Ama tanılaması için çocuk psikiyatriye yönlendiriyoruz. O yüzden evet şüphelenilebilir bir şeylerden ama hiç kimse e, bununla ilgili böyle bir yargıda bulunamazken sosyal medyada D M'lerden tanı konuyor.
Tabii tabii.
D M'den bir anne yazıyor bir işte uzmana, bir uzmancık buluyor kendine <laughs> sosyal medyada. O uzmancığa D M'den mesaj atıyor. Diyor ki işte benim çocuğum konuşmuyor. İşte bazen de sesleniyorum, bazen bakıyor, bazen bakmıyor. Ne olabilir?
Bana getir diyor, kesin otizmdir. Üç ayda diyor ben çözerim. İki ayda konuştururum. Aa, siz bana başlayın dört ay sonra. Ya bunları bu kadar net nasıl söyleyebiliyoruz? İnsan denen canlıyla ilgili bu kadar net tahminde bulunmak uygun değil. Hele ki çocuk söz konusu olduğunda. Çünkü bilemezsin ki o parametreler nasıl ilerleyecek.
Hocam şöyle de bir boyut var bunun. Hem ekonomik boyutu var. Muhtemelen burada büyük paralar dönüyor. Çünkü yani sosyal medyada da hani iyi niyetle bunu yapabilir ama o tıklanmalar, YouTube hesapları, Twitter, ben şunun üzerinden biliyorum. Biz dünyanın en çok tıklanan bir buçuk milyar görüntülenme alan bir sosyal medya. Yani Twitter bize para ödüyor. Bizim Twitter hesabımıza düşün. Milyar, bir buçuk milyar tıklanma alıyorsunuz. Bir buçuk milyar kişi görüyor haberlerinizi. Şuraya getireceğim konuyu. Bunun şöyle de bir sıkıntılı yanı var. Bu açıdan yaklaştığınızda hem paralar dönüyor ama en önemlisi de bir öğretmen ya da bu sosyal medyadaki fenomen dediğimiz uzmanlar, uzmancıklar bunu söylediği vakit, bir öğretmen ya da bunu bir anne babaya söylediği vakit biz geceleri çocuğumuzun üstünü örterken ona kıyar mıyız diye kibarca o yıkımı düşünebiliyor musunuz anne babanın dünyasındaki? Yani birisi size diyor ki çocuğunuzda otizm var.
Evet, tabii.
Ya olabilir, tabii ki olabilir. Bu başka bir şey. Ama olmayan bir şey yüzünden ailenin yaşadığı travmayı düşünebiliyor musunuz? Peki hocam, bütün bunların hepsinin ışığı altında son beş dakikaya girdik. Bu baskıdan kurtulmak için anne babalar ne yapmalı?
Şimdi öncelikle kendi içlerinde bir temizlik yapacaklar. Kendi sosyal medya, e, mecralarında eleme yapacaklar. Kimleri takip edeceklerine karar verecekler. Bu kararı verirken kriterleri şu olacak. Benim takip ettiğim hesaplar beni korkutuyorsa, bende kaygı yaratıyorsa, benim duygularımla oynuyorsa ve benim kendi ebeveynliğimi sürekli sorgulayıp kendimi suçlamama sebep oluyorsa demek ki bu hesap bana rahatsızlık veriyor, huzursuzluk veriyor.
Hı hı hı.
Ama benim takip ettiğim hesap bana bilgi veriyorsa ve bu verdiği bilgi bilimsel bilgi ise, bunu verirken beni korkutmuyorsa, amacı benim tedirgin olmam değil, tedbirli olmamsa, e, ve bunları yaparken benim ebeveynlik duygularımı sömürmüyorsa evet ben bu hesabı takip edebilirim. Bu temizliği arada bir yapmalarında fayda var ve lütfen takip ettikleri hesapların takipçi sayısını baz almasınlar. üç milyon takipçili bir hesabı takip ediyorlar ve birbirlerine öneriyorlar. Diyorlar ki bak bunun üç milyon takipçisi var. Tamam ama onun işte içi boş, altı boş. Yani sana vereceği bir şey yok.
Emine Hocam, şu bir sıkıntı değil mi? Örneğin siz bir çocuk gelişimi uzmanısınız. Sahada ç-, çok fazla zaman geçirmiş birisisiniz. Yani çok fazla e, vaka görmüş birisisiniz. Ben bazı sosyal medya hesaplarına ya da kütüphanemde bazı kitaplar var ama atık kısma koydum. Şimdi okuyorum. Karşımdaki kişi çocuk gelişimi uzmanı. Yani ya da paylaşımlarına bakıyorum. Ben sizin tırnak içerisinde özel hayatınızı da nispeten biliyorum. Yaşama bakış açınızı biliyorum. Tırnak içerisinde bu ülkenin değerlerine ne kadar saygılı olduğunuzu biliyorum. İnançlarına ne kadar saygılı olduğunuzu biliyorum. Örneğin kişi çocuk gelişimi uzmanı, bir başka boyutu. Paylaşımlarına bir bakıyorsunuz, Diyanet'in bir görevlisi zannedersiniz. Ya bu çok önemli, ilginç bir şey. Şimdi çünkü siz burada insan, siz bir ameliyat olurken ya doktor size inşallah hadi iyileşirsin, maşallah iyileşirsin demez. Doktor ameliyat eder <laughs> ve sizi iyileştirir. Yani siz ona bilimsel bir şey söylersiniz. Yani bu işin bilimsel yapılması da önemli bir şey. Yani diğer türlü zaten dua edilecekse anne baba duasını ediyordur zaten kendi inancına göre. O yüzden hani bunun böyle de bir boyutu var. O sosyal medya hesaplarında benim gördüğüm bu sizin alanla ilgili işin bilimsel, pedagojik, işte o gelişim ilkelerine yönelik yanından ziyade o, çünkü tırnak içerisinde din de bu alanda çok kolay insanları ikna edebileceğiniz bir alandır. Böyle bunun böyle de bir yanı var. Yani dinin çocuk gelişimine alet edilmesi de sıkıntılı bir şey. Yoksa o bambaşka bir şey. Peki hocam, hem bu baskıdan nasıl kurtuluruz, bir de e, normal ebeveyn nasıl davranır, onunla bitirelim. Son iki üç dakikamız, siz nasıl uygun görürseniz.
Tamam. Normal ebeveyn nasıl davranır? Bir kere çocuğunu iyi gözlemler, çocuğunu iyi tanır. Çocuğuna gerekli yerde hayır diyebilir, gerekli yerde sınır koyabilir. Bunları yaptığı için çocuğu ağlar. Çocuğunu ağlattığı için o kötü ebeveyn değildir. Çünkü bazen çocukların ağlaması gerekir. Ağlamadan da çocuk büyütülmez. Normal ebeveyn çocuğunun her istediğini yapmak zorunda değildir. Bazı isteklerini geri çevirmek, bazı isteklerini ertelemek zorundadır. Çünkü hayatın içinde bunlar da vardır. Çünkü bu çocuklar hep bu yaşta kalmayacaklar, büyüyecekler ve büyüdükçe biz bu çocuklardan hep uyumlanma becerisi bekleyeceğiz. Normal ebeveyn çocuğuna güvenli bağlanmak için çocuğunu kendine yapıştırmaz. Tam aksine çocuğuna bir güvenli alan oluşturur. O güvenli alanın içinde çocuğu zaten ebeveyniyle o güvenli bağı çok rahat bir şekilde kurabilir. Yine normal ebeveyn neler yapar? Çocuğuyla oyun oynayabilir, evet, ama çocuğunun esiri olmak zorunda değildir. Çocuğuyla bazı günler hiç oynamayabilir. Eğer yorgunsa, eğer üzgünse, eğer hastaysa bunu çocuğuna söyler. Der ki bugün çok yorgunum, seninle koşturmalı oyun oynayamam ama istiyorsan bugün sana kitap okuyabilirim. Yani derdini anlatır çocuğuna. Olmamış gibi davranmaz. Normal ebeveyn mış gibi davranan bir ebeveyn değildir. Aman çocuğumu üzmeyeyim, aman ağlatmayayım değil. Çocuğunun mutlak mutluluğu üzerine kurmaz ebeveynliğini. Şunu bilir ki bu çocuk büyüyecek, o da bir yetişkin olacak, o da bir ebeveyn olacak. O yüzden gerçeklerle büyütür çocuğunu, yalanlarla ve toz pembe bir dünyayla değil.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bugün önemli bir konuğum vardı. Çocuk gelişimi uzmanı Emine Ergün'le birlikte sosyal medyanın oluşturduğu mükemmel ebeveyn baskısından nasıl kurtulabiliriz başlığı altında konuşmaya çalıştık. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim, yedi yayınla yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Türkiye'nin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.